Evet bayanlar baylar, hepiniz Call of Duty Modern Warfare 3'ün 4. bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki önceki bölümlerde Çavuş Burns'le beraber İngiltere'de bir kamyonu durdurmaya çalıştık. Kimyasal saldırı yapıldı. Sonrasında ise Hamburg, Almanya'ya gittik Çavuş Frost'la beraber. Başkan yardımcısını kurtarmaya çalıştık ve tabii ki başkan yardımcısını kurtardık. Şu anda ise Çavuş, pardon daha doğrusu Kaptan Price, Soap ve Yuri ile beraber bir yere gidiyoruz. Şu an belli değil. Ne olacağını şimdi göreceğiz. Bu bölümde göreceğiz bakalım. Lütfen videoya başlamadan önce beni beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, Twitch'ten ve Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Başlayalım.
Çabuk ve sessizce hareket edelim ki Varabi kaçacak zaman bulamasın.
Evet.
Bu kum fırtınası hızlı geliyor.
Gönderene dönüş.
Fazla vaktimiz yok.
8 Ekim Somali'deyiz.
Bravo takımı, kapıda çıkışı tutun.
Oh.
Nikolay, savunmalarını kır.
Füzeler fırlatıldı. Hedefler ileride. Vurun, vurun.
Yerde düşman var. Kapıda düşmanlar var. Oh.
Şu piçleri delip geçin.
Yerde düşman var. Büyük silahımız oldu. Biraz.
Varabi'nin olduğu yer yolun sonunda. Hadi. Bize havan toplarıyla saldırıyorlar.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Ha, nerede?
Nikolay, hava desteği lazım.
Şimdi yerini alıyorum.
Ne o? Aa, terör kullanacağız.
Yuri, kontrol sende. Bitir işlerini.
Ohoho.
İyiydi, çok iyiydi.
Ohoho.
Vuruşları daha iyi oluyor. Düşmanlar yolu geçiyor.
Ohoho.
Hedef vuruldu. Devam et.
Ateş etmeye devam edin.
Oo. İyi vurduk be.
Etrafta yer arıyorum.
Buradaymış.
Sıkışıp kalmayın. Varabi hemen ileride.
Temiz. Ağır makineli var.
Zırhlı araçlar kuzeyden geliyor.
Of. Allah. Habire bombalıyorlar hocam burayı.
Gidelim. Varabi'yi almamız lazım.
Yok mu? Tarıt nerede? Tarıt yok mu? Bombalıyorlar hala.
Ek kuvvetler etrafı çeviriyor.
Dur bakayım yukarıda ne var? Aha. Geber pislik herif seni. Yukarıya çıkıyorum, bekle.
Price, uzaktan top devrede. Koruma ateşi açın ki ilerleyebilelim.
Lanet olsun, makinelilerle ağzımıza sıçıyorlar.
Düştü.
Makinalı yok, makinalı yuva etmek için uzaktan kumandalı topu kullan.
Bomba attı, bomba attı. Ya bak ne işin var senin burada? Allah'ım uyuz oluyorum bazen ya. Dur bakayım. İleride biri daha var. Tamam, tarih çağırıyorum. Hop. Ya ona sıkmayacaktım. Allah'ım helikopter uçunca denk geldi ya. Hay. Allah'ım şu benim bahtsız şeylerim var ya.
Price, uzaktan top devrede. Koruma ateşi açın ki ilerleyebilelim.
Lanet olsun, makinelilerle ağzımıza sıçıyorlar.
Bekleyin bekleyin. Düştü.
Yuri, makinalı yuvalarını yok etmek için uzaktan kumandalı topu kullan.
Şu gelecek. Geber seni pislik olasıca. Tamam anlaşıldı. Bekle bekle. Tamam düştü düştü düştü. Uhu.
Az daha geberiyordum.
Temiz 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 temiz. Tertemiz ettik hocam.
Bir sürü leş var.
Öldüler.
Güzel be.
Bravo takımı, çevreyi koruyun. Yuri, Soap, hadi şu piçi bulalım.
Cede hadi. Aşağılık herif.
Eko takımı, hedef binaya intikal ediyoruz.
Nikolay tahliye için hazırlan.
Solu temizle.
Eko takımı beklemede kalın.
Sağ temiz.
Köşelere dikkat edin.
Anlaşıldı. Düşman var, düşman var.
Düşman önümüzde. Var abi, orada olabilir. İkinci katın balkonunda.
İşte temiz.
Anlaşıldı. Warabi ikinci katta olabilir.
Sol temiz. Bir dakika ne?
Bravo 1, yerlerinizi alın.
Ha.
Yandan kuşatıyoruz.
Nasıl, burada bir şey var mı?
İkinci kata birkaç düşman geliyor.
Ne? Ha.
Varabi'nin ofisi hemen ileride.
Düştü. Temiz. Temiz.
İşte ofisin kapısı şu. Tamam, silahları sıkı tutun. Onu canlı ele geçirmeliyiz.
İçerideler, içerideler.
Gaz maskelerini takın.
Hı hı. Ne yapacak? Aha, laptop var.
Tanıdık geliyor mu?
Hayır, hayır, lütfen.
Hı, lütfen. Söyle lan. Konuş.
Makarov nerede? Söylersen bunu veririm.
İrtibatı Volk diye biriyle sağlıyorduk. <laughs> Makarov hiç çalışmadı.
Peki Volk Zaman azalıyor ahbap.
Paris! Paris'te teslimatı denetliyorlar.
Pekala. Bu Hereford'daki çocuklar için.
Şunu aldık hepsini.
Nikolay, Varabi öldü. Gerekeni aldık. Bizi almaya hazır ol. Neredeyse geldim. İniş bölgesi temiz ama kum fırtınası hızla yaklaşıyor. Görüyoruz. 20 saniye sonra oradayız.
Abo.
Bu fırtına çok fena.
Şu fırtınaya yakalanmak en son isteyeceğimiz şey. Gidelim.
Sence Varabi Volk hakkında doğru mu söyledi?
Aha, helikopter burada.
Doğruyu söylüyordu. Makarov'un hayatı üzerine bahs ederim. Paris'e geri döner dönmez süreci tekrar konuşabiliriz.
Aha, nişancı, nişancı var.
Nikolay çık oradan. Siper al. Sağdan temas var, sağdan temas var.
Dağılın!
Ay şerefsizler pusu kurmuşlar. Pusu yedik.
Açıkta durmayın. Çatıda var.
Hani?
Nikolay, plan değişti. İkinci tahliye noktasına git. Kum fırtınası hızlı geliyor.
İleride, ileride.
Fırtınaya yakalanırsam iniş yapamam. Sadece orada ol.
Temiz. Kim o? Yukarı çıkıyorum.
Fırtınaya yakalanmadan ikinci tahliye noktasına gitmeliyiz.
Var mı burada? Yok.
Hadi gidelim.
Allah. Abi bir şey diyeceğim. Yani yapay zeka niye böyle? Yani sen ilerliyorsun, görmüyor musun oradaki adamı? Allah Allah.
Paris'e geri döner dönmez süreç tekrar konuşabiliriz.
Ya cidden tilt oluyorum bazen ya. Şuna bakar mısın ya?
Nikolay çık oradan. Siper al. Sağdan temas var, sağdan temas var.
Dağılın!
Ya ölümler o kadar saçma yerlerde oluyor ki.
Açıkta durmayın. Çatıda var. Nikolay, plan değişti. İkinci tahliye noktasına git. Kum fırtınası hızlı geliyor.
Temiz.
Fırtınaya yakalanırsam iniş yapamam. Sadece orada ol.
Şerefsiz oraya saklanmış bile.
Fırtınaya yakalanmadan ikinci tahliye noktasına gitmeliyiz. Hadi gidelim.
Öyle artık o patlamaya. Huhu. Düştü. Düştü. İlerliyorum, ilerliyorum.
Price, fırtına daha da sertleşiyor. Dayan Nikolay, geliyoruz.
Şerefsiz.
Önümüzde düşman var, dikkat edin.
Allah.
Birden fazla düşman yaklaşıyor. Çatıda düşmanlar var. İlerlemeye devam.
Temiz. Temiz. Koruyun beni. Koruyun. Devam edin. Temiz.
Tahliye noktasına az kaldı. Devam edin.
Temiz temiz. Dur bir dakika. Biri vardı orada herhalde. Temiz, okey.
Nikolay, tahliye noktasına geldik.
Abo.
Duvar! Çabuk olun. Bu fırtınada daha ne kadar uçabilirim bilmiyorum.
Lan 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 lan. 12 yönde temas var. Bir adam düştü. Bir adam düştü. Kim düştü lan?
En üst kata çıkmalıyız. Hadi.
Anlaşıldı. İlerliyorum.
Birinci kat temiz.
Şunu versene hocam ya.
Devam et.
Silah yok mu şöyle? Dur. Ekopluyu ver bana, ne olur ne olmaz.
Dikkat edin. İniş bölgesine yaklaşıyorum. Seninle tepede buluşacağız Nikolay.
İkinci kat temiz, devam edin.
İlerliyorum. İlerliyorum.
Nikolay, tahliye noktasına vardık. Neredesin? Neredeyse oradayım.
Çabuk lan.
Kum fırtınası çok kötü. Bölgeye inmek çok zor. Yuri, taretin başına geçip sayılarını azalt.
Ateş ediyorlar.
Az daha geberiyordum. Umarım şansım yaver gider.
Güzel ateş ettiriyorlar hala.
Çok yakında.
Allah.
Vuruldum, vuruldum. Kontrolden çıktı.
Nikolay vurdu. Nikolay vuruldu. Lan.
Çatıdan hemen inmemiz gerek.
Lan lan bize geliyor lan.
Hadi, halatları kullanın.
Allah.
Nikolay! Nikolay, duyuyor musun?
Peki şimdi ne bok yiyeceğiz?
Eko takımı, Nikolay'ın helikopteri düştü ve üstelik kum fırtınasına yakalandık. Bizi acilen alın.
Anlaşıldı. Nikolay'a ulaşınca sizinle temas kuracağız.
Hadi gençler, Varabi'nin adamlarından önce Nikolay'a ulaşmalıyız.
Hadi Soap ilerle.
Araç geliyor. Çabuk olun, devam edin.
İki adım önümü göremiyorum.
Aynen öyle.
Düşman önümüzde.
Halledin şunları.
Selam çocuklar.
Temiz.
Of.
Gitmeliyiz. Eko takımı, durumunuz nedir?
Nikolay'ın helikopterini tespit ettik. Bulunduğunuz yerden 500 metre güneyde.
Eğilin.
Nikolay'ı bulmuş olmalılar.
Göremiyorlar mı? Kim o lan? Nikolay.
Price, Nikolay'a ulaştık. Ağır ateş altındayız.
Dayanın.
Geliyoruz, geliyoruz.
Neredeyse geldik.
Nikolay'ın olduğu yere gidiyorlar.
İndirin.
Vurun şu AA gibi pislik herifleri.
Temiz.
Çok Nikolay. Sakın ha öleyim deme.
İşte Nikolay'ın helikopteri.
Eko takımını sıkıştırmışlar. Gidelim. Eko takımı, güneyden bulunduğunuz yere doğru geliyoruz.
O takım araya almış bunları.
Anlaşıldı.
Lan oğlum. Abi ben oradan gitmedim. Allah Allah. Buradan gelen var. Allah Allah hocam. Sen kanser mi ediyorsun bizi? Nikolay'ı alın.
Sizi görmek ne güzel gençler. Konvoy nerede?
50 metre ileride kuzeybatıda iki araç var.
İleride. Tüh.
Tamam Yuri, sen Nikolay'ı al. Geri kalanlar siz de geri çekilin.
Delikanlı hadi bakayım.
Eko 2, Nikolay bizimle. Çıkarma noktasına doğru ilerliyoruz. Devam edin.
Koruyun çabuk. Koruyun koruyun.
Beni takip edin. Tahliye noktasına gelmek üzereyiz.
Hadi Yuri.
Hadi. Başarabiliriz haydi.
İşte Eko takımı.
Gidelim, hemen tepenin oradalar.
Yuri buradan.
Tamam tamam gidiyorum gidiyorum.
Devam etmemiz gerek.
Heh. Çabuk çabuk çabuk. Hop.
Gidelim hadi.
Çabuk. Sop al onu.
Gitmeliyiz. Gidelim.
Pislik herifler sizi.
Başardığınıza sevindim.
Eğer Volk Paris'te ise bu savaşın içinde oraya nasıl gideceğiz?
Biz gidemeyiz. Ama kim gidebilir biliyorum.
Tabii ki Delta Force. Sandman ve Frost.
Lütfen kimliğinizi doğrulayınız.
Yolumuz Fransa'ya.
Erişim kodu Kara Viking. Bana Metal 01 ile güvenli bir hat bağla.
Price, Kingfish ile ilgili ipucu için teşekkürler. Sam amcanın senin başına öl ya da ele geçir emri verdiğini biliyor olmalısın.
Onları sıraya geçmelerini söyle. Makarov'un bomba yapımcısı Volk Paris'te. O işini yapmadan önce harekete geçmeliyiz ama elim kolum bağlı. Güvenebileceğim tek kişi sensin.
Ben hallederim.
Bu şerefsiz Fregata sanayiyi kitlesel imha silahları için paravan olarak kullandı. Onların Avrupa'daki komuta merkezine doğru yola çıkıyorum.
Fransız özel kuvvetler Volk'ta mevzilendi. GIGN düşman hatlarının ardında onun izini buldu fakat sıkıştılar.
Sen de onları çözmemizi mi istiyorsun?
Hedefin izini gerektiği gibi sürün ama Volk canlı ele geçirilecek.
GIGN şey abi. Fransa'daki özel tim, yani özel kuvvetler gibi bir nevi.
Çantada keklik. 9 Ekim 2:10 geçiyor. Montmartre Hill, Montmartre Tepesi, Paris.
595, burası Overlord Aktüel, olumsuz. Bütün ABD güçleri Paris'e akın etti. Sivillere öncelik tanı ve takımını zehirli gazdan uzak tut.
Bu yer hala kimyasal gazla dolu. Maskeleriniz takılı olsun.
Anlaşıldı.
Trak, indik ve yoldayız.
Anlaşıldı. Sizinle bir saate kadar tahliye bölgesinde buluşuruz. İyi şanslar.
Metal 01, GIGN ekibi Palmador restoranında mahsur kaldı.
Bu da patlamış burada.
Elinizi çabuk tutun yoksa Makarov'u bulmak için son şansımızı kaybedeceğiz.
Santman GG.
Anlaşıldı, tamam.
Görünüşe göre 595 fena darbe almış. O birimde bir sürü çaylak var.
Bugün kimse çaylak olmayacak.
Oo.
Adımınıza dikkat edin.
Anlaşıldı, anlaşıldı.
01 tetikte olun. GIGN ekibi ağır kayıplar verdi. Daha fazla dayanamazlar. Hızlanıp o adamları kurtarmanız gerek.
Beni onlara bağla.
Ben Sabri, ne kadar uzaktasınız?
3 dakikalık mesafedeyiz.
<laughs> Evet, Sabri sesi çok iyi ya.
Çevreyi güvenlik altına alın.
Ben Sabri.
Neredeyse geldik.
Lütfen acele edin.
Hadi gidelim.
Hadi hadi.
Bizi buldular. Karşı sokaktaki binadalar.
Ateş edin. Merdivenlerden aşağı. Bu taraftan hadi.
Tamam tamam. Karşıda hala adam var.
Frost benimle gel. Dükkana gireceğiz.
Anlaşıldı anlaşıldı. Kaçanlar var. Uf. Bomba attı birisi. Bomba atıyorum. Çek. Burası temiz. İlerliyorum. Bir adam düştü. Bir adam düştü. Temiz.
Temiz. Kapıyı kontrol edin.
Ha.
Restoran sokağın sonunda.
Sabri ben, sen ben.
Gördü zaten, hayır deme.
Kuzey yönüne dikkat edin. Size doğru geliyoruz.
Tamamdır. Nerede? Seni gördüğüme sevindim.
<laughs> Seni gördüm, sevindim.
İşte Cihan ekibi. Bu kadar mısınız?
Ciğer.
Ne durumdasınız?
7 adamım kaldı.
Volk nerede?
Ruslar mezarlıkların oradan kimyasal saldırı düzenlediler. Her taraf kimyasal gaz dolu. Volk'un hala orada olduğunu düşünüyoruz.
Arkanızdayız. Siz önden gidin.
Anlaşıldı.
Overlord, burası Metal 01. Bağlantı tamamlandı. YDH'nin yerini öğrendik ve yoldayız. Karşıya geçmek zorundayız. Frost, Bridge, koruma ateşi açın.
Hop.
Hadi lan!
Anla.
İlerliyorum. Hadi lan, hadi, hadi! Roket atar merdivenlerin üstünde.
Tamam tamam. Hop. Yukarıdan merdivende gelenler var hala. İlerliyorum ilerliyorum. Ha, bilgisayar. Hop pardon. Kaçamazsın. Bunu şimdi mi düşündün? Kaçmana izin vereceğimi mi düşündün?
Beni takip et.
Haydi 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 ilerleyin.
Bu taraftan hadi!
Aha. Temiz. Hadi ilerleyin. Sizdeyiz Sabri.
Patron, buraya gelen birkaç düşman var.
Uh-oh.
Kaç tane?
Neredeyse bütün Moskova burada. Hava desteğine ihtiyacımız olacak.
Bomba atıyorum.
Warhammer Metal 01 konuşuyor. Ateş gücüne ihtiyacımız var. Tamam.
Anlaşıldı 01.
Evet, atıyorum işaretçi.
12.000 fitte dolu mühimmatla ilerliyoruz.
Bitirin şunların işlerini.
Hedefleri işaretleyin.
Adi pislik herifler.
Yoldayım.
<laughs> AC 130.
Sokaklar açıldı.
Hadi gidelim.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar.
Bağlantı kuruldu. Hedefler için hazırız.
Tekrardan geliyorlar, tekrardan geliyorlar. Ateşleyin. Bitirin şunların işini.
İşaret tamamdır. Saldırıya geçiyorum.
Ruslar helikopterlerle
Helikopterden gelenler var.
sis bombası yolla şu heriflere. Birden fazla isabet onaylandı.
BTR var, BTR var. Tekrar ediyorum, BTR var.
Dost birlikler görüldü. Hedefler için geliyoruz.
İndirin şu pislikleri.
Yoldayım.
<laughs>
Zırhlı yok edildi.
Gelenler var, gelenler var. Bina içinde adamlar var.
Ayarlamalar tamamlandı. İşarete hazırız.
Temiz. İleriden düşman geliyor.
Etraf temiz. Giriş yukarıda.
Temiz.
Metal 01, yakıtımız bitmek üzere. Bana 10 dakika verin.
Anlaşıldı. Destek için sağ ol Warhammer.
Buraya beyler. Biri şu logarın kapağını açsın.
Öyle. Loka'nın kafanı açsın.
Frost, merdivenden aşağı in.
Açıldı. Güzeldi. Güzeldi. İyi gitti.
Checking for toxins. Hold up.
Toksin kontrol ediliyor. Yani zehir oranı. Bekleyin diyor.
I've got negative contamination in this area.
Bu bölgede
Masks off, but keep your eyes open.
zehir bulunamadı. Maskenizi çıkartabilirsiniz dedi.
We need to minimize our signature. One light source only.
Anlaşıldı. Peşimden gelin. Yakın ve dikkatlice ilerleyeceğiz.
İlerleyeceğiz.
Metal 01 dost güç izleyicisi gerekeni bölgenize bıraktı.
Lağımdayız. Olası hedef yerine doğru ilerliyoruz.
İlerleyelim.
Anlaşıldı 01. Bulunduğunuz noktaya hızlı destek birimleri yolluyoruz. Eğer rotanızı belirtirseniz yerinizi daha kolay bulabilirler.
Son dediğin anlaşıldı 01. Tamam.
Of, burası bok kokuyor.
En azından öldürmeyeceğini biliyoruz.
Hepsi temiz. Devam et.
Kalan GIGN ekibi nerede?
Dün gece Satohi'de kışlamıza kimyasal saldırı düzenlendi. Adamlarımın çoğu dakikalar içinde öldü.
Arkadaşlarından biri Satri'deydi.
Je suis désolé. Bu Volk'un yaptığı şeyi ödemesi için iyi bir neden gibi görünüyor. Ödeyecek. Hem de bizzat gözlerimin önünde.
Aynen öyle. Hop.
Hoş geldiniz.
Tetikte olun.
Buradan. Ana hedefe yaklaşıyoruz.
Anlaşıldı.
Son 100 metre.
Sizce burada gömülü kaç ceset vardır?
Bilmiyorum. Onlara katılmaya niyetiniz olmasın.
Aha. Birisi geçti oradan. Bu mu lan yoksa yine? Anam. Çabuk çabuk çabuk.
Flash bombası!
Lan. Göremiyorum.
Herifin biri kaçıyor.
Göremiyorum.
Bu kaçan Volk.
Volk. Volk kaçıyor. Tekrar ediyorum.
Overlord, hedefle görsel temas sağladık.
Volk kaçıyor.
Takipteyiz.
Anlaşıldı 01. Unutmayın, Volk'a canlı ihtiyacımız var. Makarov'a dair kullanışlı bilgiye sahip tek kişi o.
Çabuk.
Hadi hadi!
Çabuk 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 kaçıyor. Volk kaçma sakın ha. Gel buraya.
Kaçıyor.
Aşağılık herif. Flash atıyorum. Bakmayın. Yerde düşman var. Bomba. Bomba atıldı. Çabuk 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 çabuk. Haydi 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 haydi.
Volk gri sedana bindi.
Tamam, laptop mu lan o?
Kaçıyor.
Şu mavi kamyoneti yakalayın.
Tamam.
Çabuk!
Öldürün şunları.
Siz önden gidin. Ben sizi korurum.
Vurun şunları. Düşman var. Düşman var. İn şu arabaya.
Volk kaçıyor.
Acele edin hadi.
Ateş etmeye devam et.
Çabuk çabuk.
Vur şunu.
Hop. Oy.
Frost, arkada yardımın gerek. Hemen.
Tamam geliyorum geliyorum.
Düşman tankı. Ara sokaktan geliyor.
Abo. Lan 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 lan.
Bize hedef alıyorlar.
Oy. Abo.
Gazla.
Çabuk. Acele et. Zırhlı araç, zırhlı araç. Tekrardan geliyor.
Hint helikopterleri geliyor.
Çabuk çabuk çabuk.
Sür sür.
Tamam. Helikopter tepemizde, indirin şunu.
Kestirmeden gidiyorum.
Helikopter tam arkamızda, bizi takip ediyor.
Çabuk çabuk çabuk.
Tamamdır.
Frost, pompalıyla durdur şunları. Yaklaşıyoruz, gazı kökle.
Tamam tamam.
Hedef tam önümüzde.
Anlaşıldı.
Frost, vur şunları.
Vuruldu, vuruldu.
Oy. Hop. Vay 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 vay. Allah.
Aracı durdurdum, çıkın. Gel bakalım amına kodumun oğlu.
<laughs>
Burası Metal 01, tam bala. Volk ele geçirildi. Yakalandın işte ha? Seni orospu çocuğu.
Onu sorgulama için üsse getirin. Makarov hakkında bildiği her şeyi öğreneceğiz.
Vallahi iyi sövüyor ha Soap'la.
Truck, Volk'u aldık. Tahliye için hazırız.
Anlaşıldı. Raptor 2 şu anda üstünüzde turluyor.
Tekrar Delta Frost'tayız.
General Başkan ve Ulusal Güvenlik Konseyi ile hattasınız.
Bay Başkan.
General, Makarov'u hala bulamadınız mı?
Hayır efendim.
Hayır, fakat bomba yapımcısıyla harekete geçebileceğimiz bir istihbarat aldık. Durum gelişmekte.
Gelişmekte mi? Yakaladınız mı, yakalamadınız mı?
Bir Delta ekibi biraz önce onu yakaladı. Görüntüyü size yolluyorum.
Durumları nedir?
Volk'u gözaltına aldılar ama operasyon güvenlikleri ifşa oldu.
Anlaşılır şekilde konuş general.
Tahliye noktasına kadar çarpışmak zorundalar.
Pardon.
General, bu Volk denen adamı canlı istiyorum. Ne pahasına olursa olsun o adamları tek parça istiyorum.
Anlaşıldı.
Aracımız geldi. Volk
Evet dostlar, burası bölüm sonu olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bakalım Volkan ne olacak, neler olacak göreceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beni Instagram'dan takip etmeyi, Twitch'ten takip etmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın dostlar. Görüşmek üzere, bay bay.